Risk almaya hiç gerek yok. Savaşmak son çare olmalı Şatraba.
Ne yapmalıyım peki?
İlk olarak uyanık olmaya çalış. Düşmanını hafife alan çullukla deniz devinin kaderini paylaşır. Aslanın vahşi olduğunu ve kimseden korkmadığını söylememe gerek yok herhalde. Öyle değil mi Şatraba?
Onlara ne olmuş?
Buranın yavrularımız için çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Deniz devi onları kolayca alabilir. Hemen yer değiştirelim.
Bak hayatım, deniz devinden korkmana gerek yok. Onları almaz.
Sen ne diyorsun? Hatırlasana, seni birçok kez tehdit etti.
Almaz. Onları almaz.
Eğer öğütlerimi yeterince dikkate almazsan, sonun iki ördeğin nasihatlerini dinlemeyen kaplumbağanın sonu gibi olur.
Hı? Kaplumbağanın hikayesi nedir?
Merhaba kaplumbağa. Seninle vedalaşmaya geldik.
Vedalaşmaya mı geldiniz? Nereye gidiyorsunuz peki?
Artık buradan ayrılıyoruz. Burası belli ki yakında kuruyacak. Su olmadan yaşayamayız.
Ha, bu arazi, deniz ve hava size ait ama gidiyorsunuz. Ben ne olacağım? Ben de su olmadan yaşayamam ki.
Eğer istersen sen de bizimle yeni deremize gelebilirsin.
Neredeymiş o dere?
Orada. Tepenin ve şu gördüğün şehrin ardında.
Harika. Tepenin ve şu şehrin ardında mı? Çok yavaş olduğuma göre oraya ulaşmam bir yüzyılı alır. Tabii o da eğer insanlar ulaşmama izin verirse.
Oraya gitmene yardım etsek ne dersin, he?
Nasıl? Uçmam için bana kanat mı takacaksınız?
Hayır, ben ve kız kardeşim gagalarımızla bir çubuğu tutacağız. Sen de ona dişlerinle tutunacaksın. Seni o dereye havada götüreceğiz kaplumbağa. Sakın korkma.
Harika. Ördeklerin dahi olmadığını kim söylemiş? Hadi gidelim o zaman.
İnsanlar seni havada görünce çok şaşıracak. Ne derlerse desinler tek kelime bile etme.
Merak etmeyin. <laughs>
Aa, havada kaplumbağa var.
Şuna bakın. Havada bir kaplumbağa var. Gördünüz mü?
Anne bak bak.
Havada kaplumbağa var.
Gördün mü?
Sizden kaçıyorum. Bana ne yapacaksınız Allah bilir. İnsanlar kıskanç.
Korkuyorum. Ben de korkuyorum. Deniz devi yavrularımızı burada da rahat bırakmayacak.
Korkma. Deniz devinden korkmandan bıktım artık. O bir şey yapamaz. Bana güvenmelisin. İnan bana hayatım.
İşte koca elleriyle deniz devi bize doğru geliyor. Söyle şimdi ne yapacaksın?
Onu durduracağım. Sen yeter ki endişe etme. Oo.
Aa, lütfen onları alma. Yavrularım, canlarım benim.
Kurtar bizi anne, kurtar anne.
Bütün yavrularımı aldı. Ne yapacağım ben? Yavrularım, canlarım benim.
Merak etme. Yavrularımızı getireceğim hayat. Güven bana. Ne olursa olsun getireceğim.
Olamaz. Olamaz. Aldı onları. Ne yapacaksın şimdi?
Ha. Biz çok daha dikkatli olmalıydık. Deniz devine güvenemeyiz.
Vay canına. Ne kadar da zekisin. Bunu çok daha önceden düşünmen gerekirdi. Yavrularımı kaybettim. Kaybettim yavrularımı. Aa!
Anka kuşuna gidip şikayet edeceğim. O ne de olsa kuşların kralı. Mutlaka bize yardım edecektir. Hey kuşların kralı! Bana yardım edebilecek tek kişi sensin. Kuşların kralı duy beni, yardım et bana.
Söyle, sorun nedir Çulluk?
Deniz devi yavrularımı aldı kuşların kralı. Yardım et bana.
Bilirsin, ben hiçbir kuşun ricasını geri çevirmem. Sana yavrularını geri getireceğim ya da o deniz devini öldüreceğim.
Deniz devi. Deniz devi.
Ne oldu? Neden öyle bağırıyorsunuz? Bir sorun mu var? Neyse söyleyin bana hadi.
Anka kuşu seninle kavgaya geliyor. Çulluğun yavrularını vermemi isteyecek.
Anka kuşuna göğüs geremem. Merak etmeyin, yavruları geri vereceğim. <laughs>
Aslanla kavgaya tutuşman bence hiç iyi bir fikir değil.
Beni dinle Dimne. Aslanla kavga etmeyeceğim, ona kin beslemeyeceğim. Ne içten içe ne de açıktan açığa. Ona karşı tutumumda değişiklik olmayacak. Ama o isterse kavga kaçınılmaz tabii.
Merak etme, çözümü çok kolay. Onun huzuruna çıktığın zaman niyetinin iyi mi kötü mü olduğunu kolayca anlarsın, değil mi?
Nasıl peki?
Eğer karşında bak bu şekilde göğsünü göstererek kuyruğu üstünde oturuyorsa ve böyle saçları dik dikse ve göğsünü gere gere "Aa!"
Göğsünü oturursa? Aha.
diye bağırıyorsa, o zaman sana saldırmaya hazır demektir, anladın mı Şatraba?
<laughs> Biliyor musun, aslanı taklit ederken komik oluyorsun, hem de çok. <laughs>
Seni güldürebildiysem ne mutlu bana arkadaşım. <laughs> Merhaba kralım, nasılsınız?
Şatrabah'ı gördün mü?
Evet, onu gördüm. Ama aklındakini bana söylemiyor. Aklındakini söylerse itiraf etmiş olacak. Söylemiyor çünkü o zaman onu parçalayacağınızı biliyor.
Peki sana ne dedi?
Hiçbir şey demedi. Ona ne zaman soru sorsam konuyu değiştirdi. Gizlediği bir şeyler olduğunu hissettim majesteleri.
Ne demek istiyorsun?
Bana kalırsa Şatrabah niyetinin farkında olduğumuzu biliyor kralım. Çünkü boynuzlarını nasıl bilediğini gözlerimle gördüm ve korktum kralım.
Boynuzlarını bilediği için onu suçlayamam. O yüzden bana onun suçlu olduğunu gösteren kesin kanıtlar lazım.
Bence o sarayınıza gelince öfkelenmiş gibi davranın.
Ya?
Karşısında saldırı pozisyonu alın.
Bunun ne gereği var?
Eğer niyeti iyi ise efendim ve size ihanet etmek gibi bir maksadı yoksa, o zaman kontrolünü kaybetmez, sükunetini korur efendim.
Peki ya niyeti kötüyse ne yapar?
Önce rengi atar, Ve titremeye başlar efendim. Sakin olamaz o zaman. Soluna sağına bakıp boynuzlarını sallar. Bu size toslamaya hazırlandığının işareti. Ben o işareti gördüm kralım, tehlikeli. Bana kalırsa size saldırmadan onun işini siz bitirin.
<laughs> Öküzü taklit ederken çok komik oluyorsun. <laughs>
Eğer kralımı eğlendirebildiysem ne mutlu bana efendim, ne mutlu. Merhaba.
Dimne kardeşim.
Bu ne kadar da güzel bir manzara böyle.
Ha? Neden söz ediyorsun?
Bakıyorum da burada gün ışığının keyfini çıkarıyorsun.
Planın nasıl gitti?
Gayet iyi, planım tıkır tıkır işliyor ve gerçekleşecek.
Onları birbirine düşürdün mü?
Aynen öyle. Hadi gidip onları izleyelim, eğlenceli olacak.
Ah Dimne, sana bir şeyler öğretmek gerçekten imkansız. Sen asla değişmeyeceksin. Aynen duymuş olduğum bir hikayede bir insanın kuşa söylemiş olduğu gibi. Kuş bir dağda yaşayan maymunlara gider.
Ateş yakacağım. Ateş yakmalıyım.
Hadi yaksana.
Deneyeceğim. Asla olmaz. Yağmur yağarken nasıl ateş yakabilirim? Şurada biraz kor var. Onunla ateş yakalım.
Boşuna uğraşmayın. Kor yok. O ateş böceği işe yaramaz. Ha? Beni dinliyor musun sen? Boşuna üfleyip durmayın. Beni duymuyor musunuz? O böcek kor değil, böcek. <laughs> Kor değil o. Dinlemiyor musunuz? Kor değil diyorum, böcek diyorum.
Ahaha! Boşuna uğraşıyorsunuz. Üfleyip duruyorsunuz. O kor değil. O bir böcek. Sadece bir böcek. Üflediğin şey bir ateş böceği, kor değil. Ateş böceği diyorum, kor değil. Ateş böceği. Anlamıyor musunuz? Bir ateş böceğini üflüyorsunuz. O bir kor değil. Anlamıyorsunuz siz. Gerçekten hiçbir şey anlamıyorsunuz. Orada durup boşu boşuna üflüyorsunuz.
Onarılmayacak bir şeyi onarmaya çalışma. Eğilmeyen bir sopayı ne kadar uğraşsan da eğemezsin. Boşa vakit harcama.
O kor değil, boşa uğraşmayın. Maymun, üflediğin şey bir ateş böceği, kor değil. Ateş böceğine üflüyorsun sen. Farkında mısın acaba? Boşu boşuna uğraşıp duruyorsun orada. Ay!
Ne?
Ay, ay,
Ateş böceği mi? Al şunu.
Tam zamanında. Çok iyi oldu bu. Soğukla baş edebiliyoruz ama açlıkla edemeyiz. Oh, oh, kendimize güzel bir ziyafet çekelim.
Ay, ay, beni mi yiyeceksiniz? Lütfen yemeyin. Rica ediyorum, beni yemeyin. Rica ediyorum. Lütfen beni yemeyin. Ay ay ay. Ay, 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 ay.
İşte bu sensin Dimne. Düzenbaz ve ahlaksız olmakta ısrar ediyorsun. Ama bilmen gereken şu, bu iki kötü özelliğin ölümcül sonuçları olur. Bunu anlatan bir masal var.
Aa, merak ettim. Anlat bakalım şunu.
İyi dinle Dimne. Bir sahtekarla bir ahmak iş ortağıymış. Bu ikisi zengin olmak için başka bir şehre gitmiş. Güneşin altında bu sıcak havada yürümüşler, yürümüşler, yürümüşler. Ta ki yorulup dinlenme ihtiyacı duyana dek.
Ben çok yoruldum. Hadi şu ağacın altına oturalım. Ah. Eh, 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 eh.
Ha? Aa.
Bana baksana dostum.
Ha?
Para dolu bir torba buldum burada.
Aha. O zaman ticaret yapmaya çalışmamızın gereği yok. Hadi şehre dönelim. Paraya ihtiyacımız olduğu için oradan ayrılmıştık.
Artık paramız da olduğuna göre <laughs> şehre rahatlıkla geri dönebiliriz.
Evet tabii.
Ve böylece şehre geri dönmüşler.
Çalışmadan para bulduk dostum. Bu kimin aklına gelirdi? <laughs>
Baksana dostum, bir fikrim var. Parayı şu ağacın altına gömelim. Paraya ihtiyacımız olduğu zaman gelip buradan alırız. Ne dersin? Olmaz mı?
Bana kalırsa da çok iyi bir fikir. Merhaba dostum, ortağım.
Aa, içeri gelsene dostum, gel hadi.
Benim birazcık paraya ihtiyacım var. Birlikte ağacın oraya gidip benim payımı alalım mı?
Ha? Eh, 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 eh. Ha. Ha? Torbayı bulamadım. Belli ki çalınmış. Kendinden utanmıyor musun ha? Bir de dostummuş gibi davranıyorsun.
Ben almadım, yemin ederim. İnan bana, ben hiçbir şey almadım.
Ama paranın yerini senden başka bilen hiç kimse yok. Parayı sen çaldın dostum. Ama önemli değil. Bunu çözeceğim. Tanıdığım adil bir hakim var. Çalınan paramı geri almamı o sağlar.
Parayı aldığını gösteren ne kanıt var?
Efendim, ağaç şahit. Ağaca alıp almadığını sorabilirsiniz.
Ağaca soracağız. Bunda bir şey yok.
İşte bu ağaç sayın yargıç. Dediği gibi ona sorun. Ağacın söyleyecekleri hırsızı bulmamızı sağlayabilir belki.
Ağaç söyle bize. Senin altında gömülü olan parayı kim çaldı? Tarif et bana.
Evet sayın yargıç, onu gördüm. Sağınızda duran adam.
Bu adam mı?
Evet efendim. Parayı çalan o.
Ağaç bile yalan söylüyor. Yalan bu.
Ağacı yakın. Böylece bir daha kimse altına bir şey saklayamaz.
Tamam efendim.
Lütfen beni yakmayın. Lütfen yakmayın beni. Lütfen.
Sen de kimsin? Burada ne işin var?
Lütfen affedin beni sayın yargıç. Şu sahtekarın babasıyım ben. Beni kandırdı. Parayı alabilmek için beni duyduklarınızı söylemeye zorladı. Affedin beni.
Muhafızlar, şu iki hırsızı yakalayın ve hapse atın.
Tamam efendim.
Parayı da bu adama verin. Ağaç yanmadan da şu ateşi söndürün.
Lütfen beni yakmayın. Lütfen, lütfen beni yakmayın.
<laughs> İşte adalet her zaman üstün gelir.
<sighs> Evet Dimne, bunu sana düzenbazlık ve kötülüğün sonucunu bil diye anlattım. Anladın değil mi?
Aman, aman dert ettiğin şeye bak kardeşim. Hadi gel, öküzle aslanın kavgasını izlemeye gidelim.
Dimne haklı. Aslan kavgaya hazır görünüyor.
Aynen Dimne'nin söylediği gibi. Demek ki Şatrabah entrika çeviriyor. Bunu senden beklemezdim Şatrabah.
Kötü niyetlilere kanıp sözünüzden dönmemeliydiniz yüce kralım. Bunu asla yapmamalıydınız.